Baktığın için teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum.
Arkada bir süre tatil yapın. <laughs> Biz o sırada Selçuk ve Süreyya'nın karar anına geçelim. Önce tanışma anları, sonra da son kararları bakalım.
Olumsuz oldu.
Kararınız olumsuz. Peki.
Onu ilk burada hayır deyip kararı açıkladıktan sonra kendi içimde çok artılar eksiler teraziye koydum, indirdim, kaldırdım, bir şeyler yaptım kendimce. Ben hatta o gün bile çok üzülerek bu kararı vermiştim ama ben ne aradığımı bilen, ne bulduğumu da anlayabilecek hem yaştayım hem de yaşadım bunları. Benim ilk talibim, hatta e, buraya gelip sonra locaya bile oturmayarak kararlılığını gösteren Süreyya Hanım'ı buraya davet ediyorum.
Yolunuza beraber devam ediyorsunuz.
Yani ona dediniz ya en son ben çağrımı yaptım şimdi ediyor mu etmiyor mu? Ediyorsun değil mi?
Süreyya geldiğine göre Selçuk'a bir şans verdin değil mi?
Evet. Yoksa gelmezdim.
Evet.
Aşk rüzgarı var, yalnız günler geçmiyor ah. Yeni aşk geliyor, yeni aşk.
Hoş geldin Selçuk.
Hoş bulduk.
Çok hızlı gittin, çok hızlı geldin.
Biraz öyle oldu.
Biraz öyle oldu.
Evet.
Bu şimdi sıradan bir sessizlik rica edeceğim stüdyoda. Evet. Ee, bu sıradan bir karar anı değil. Siz ilk tanıştınız. Kararınızı olumsuz, olumsuz dediniz. O süre içerisinde sanırım bir görüşmeleriniz oldu. Sen e, Süreyya'ya tekrar şans vermek istedin. Aslında o şansı Süreyya da sana verdi.
Evet. Evet.
Bugün niye yalnız buradasın? Cuma günü uğurladık sizi buradan.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Onun tarafıyla ilgili bir sıkıntı yoktu açıkçası, duygularıyla ilgili. Ben sadece daha ileride e, pişman olurum, onu tanımadan ilk hayır dediğim için pişman olurum deyip yeniden çağırmıştım. Sonra oturduk. Bazı şeyleri konuştuk. Ee, bir yerde tıkanıyoruz. Yani bir yerde frekanslarımız uyuşmuyor. Hem ayrı ülkelerdeniz. Ee, hem onun yanında şu anda kimse olmadığı kimse olmadığı için e, bir yerde tıkanıyorduk açık konuşmak gerekirse. Ee, olmayacağına da kanaat getirdim. Çünkü e, hayırlısı.
Hayırlısı. Tek sebep bu mu?
Tek sebep bu.
Başka biri değil mi?
Başka biri derken?
Bugün Selin'le birbirinizi tanımak istediğinizi söylemişsiniz.
Var mı böyle bir şey?
Ama bugün yani ee, şöyle söyleyeyim. Onunla beraberken olan bir şey değil ama bu.
Ha?
Onunla beraberken olan bir şey değil. Yani şöyle, cumartesi paz,
Perşembe günü duygularını açtı. Yani geri geri dön çağrısı yaptın. Cuma günü buradan ayrıldınız. Bir tek cumartesi pazar, bir de pazartesi var yani.
pazar evet pazar sabahı pazar sabahı e,
Üç günde bu kadar. Selin nerede? Heh, buradasın.
pazar sabahı onu e, Ankara'ya yolladım. Ondan sonra bayağı bir zaten telefon konuşmamız oldu, görüşmemiz oldu.
Kimle telefon görüşmen oldu?
Süreyya Hanım'la.
Evet.
Ee, yani şöyle, şöyle söyleyeyim.
Yani pazar sabahı kalktın, ben Süreyya ile yapamayacağım, Selin'i seviyorum mu dedin?
Hayır hayır, pazar sabahı zaten ailemin yanından gönderdim onu. Ailemle tanıştım ama yok, ben ailemin yanına götürdüm.
Aileler tanışmış, evet.
Buradan çıktık cuma günü. E, Bolu'ya gittik. Ailemle tanıştırdım. Ama şöyle bir şey var. E, böyle oturduğumuzda her şeyi tartışabileceğimiz, konuşabileceğimiz, yani her şeyi sen bilirsin diyen çok iyi niyetli, çok saf, çok temiz bir kız. Ama ben her şeyi bilirim de benim aklım bana biraz zor yetiyor zaten. Biraz da onun bana katkı yapmasını istemiştim.
Tek sebep bu muydu?
Tek sebep o.
Ah, ay. Süreyya merhaba. Alo.
Alo, merhaba Esra abla.
E, merhaba, ben sizin telefonda olduğunuzu unuttum. E, ortak kararınız mı Selçuk'la ayrılık?
Benim kararım.
Bu Selçuk'un kararı, şu anda şoktayım. Ee, Selin'le tanış, tanımak istemişler birbirlerini. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Her şey iyiydi. Ee, hat- hatta nişan yapacağız. Ee, nişan yüzüklerimizi Selin tutacak. yirmi yedi Şubat'ta nişan yapacağız falan diye de konuşmuştu. Şimdi bunu duyunca ben bilmiyorum. <laughs> Çok ne diyeceğimi bilemiyorum şu anda.
Peki ortak karar aldınız mı ayrılık için? Ya biz yürütemeyeceğiz dediniz mi? Dedin mi ona?
Hayır, ben kendim onu açıkladım.
Evet.
Ee, böyle bir kararım var, çok düşündüm dedim. Hatta e, o evdeyken bile oturup düşünmeye başlamıştım. Bunun Selin'le falan bir alakası yok. Ee, biz Selin'le pazartesi sabah itibariyle mesajlaşmaya, görüşmeye başladık.
Yok, pazartesi sabahıyla değil.
Yok yok. Bu
Daha önceden mesajlaşıyordun. Ee, haberim vardı yani.
evet e, ama arkadaş olarak hani nasılsınız, iyi misiniz? Hatta Selin'in e, bir esprisi yapmıştı. Nişan tepsinizi ben tutarım falan demişti. E, bunları ben inkar etmiyorum ama biz pazartesi sabah olarak ciddi anlamda bazı şeyleri konuşmaya başladık. Burada e, kimseye de yalan söylemenin de bir anlamı yok. Zaten yalan söyleyecek olsak ekibe de bildirmeyiz.
Esra ablam, bana da söz hakkı doğuyor burada.
Peki. Şimdi sana da söz hakkı, yani Süreyya ile şu konuyu bitirip ondan sonra sana da soracağım. Çünkü hani bu olay nasıl başladığını sen mi başlattın bunu, sen söyledin? Yoksa aranızda bir şeyler var mı onu da merak ediyorum.
Ben.
Bu tek başına yaptığım bir açıklama mı?
E, Süreyya Hanım'la ilgili açıklama benim açıklamam. Çünkü e, ben siyasette konuşabilmek istiyorum. Sporda, her konuda yani birebir e, cenk derler ya, öyle yani tanımak istedim. Burada hata yapmadım açıkçası. Aklımda kalacağına yapayım dedim. Ben onu kırmadım da ailem de onu kırmadı. Ee, kendine de sorabilirsiniz.
Sen şunu mu söylüyorsun? Ben aslında buradan giderken Süreyya ile olmayacağını bile bile mi gittim diyorsun?
Hayır, öyle demedim. Ben sadece onu daha yakından tanıyıp hani frekansları tutacak mı? Çünkü ilk konuştuğumuzda ben çok acı çektim. Onu ilk gönderirken hata yaptığımı düşündüm. Onu daha yakından tanımam gerektiğini düşündüm. Burada Selçuk arkadaşım çok iyi biliyor. Ee, onlarla çok konuştum e, bu konuyu. Sonra dedim ki aklımda kalacağına üç sene, iki sene, bir sene yeniden çağırayım. E, ailem de görsün. Oturalım, konuşalım. Sak- Yani kesinlikle kesinlikle burada Selin'le alakalı bir şey değil.
Peki Selin ne zaman başladı?
Pazartesi sabah biz konuşmaya başladık.
Selin, bu ortak kararınız mı?
Ben konuşabilir miyim?
Senin haberin var mı böyle bir şeyden?
Şimdi şöyle söyleyeyim, en başından başlayayım. Ee, biz zaten Selçuk bunu zaten Süreyya da biliyor. Selçuk'la arkadaş olarak konuşuyorduk. Ee, sonrasında e, pazar pazar akşamı e, dedim ki Selçuk hani e, kararınız nedir? Ee, sen, çünkü bir şeyler e, ta- takip altına almıştım Selçuk'u ben yaklaşık dört beş gündür falan Süreyya'dan öncesinde.
Niye sordun böyle bir şeyi?
E, tabii buraya Süreyya geldiğinde falan ilk geldiğinde değil. E, Süreyya'yı hani ilk, e, ikinci çağrışında e, beğeniyordum ben Selçuk'u. E, birkaç arkadaşıma da söylemiştim bunu. Sonrasında pazar akşamı sordum ve Selçuk dedi ki Selin dedi hani Süreyya ile bitti bizimki dedi. E, sebebini sorduğumda çok iyi bir kız. Zaten ben hep de söylerim. E, Süreyya çok harika bir kız. Kesinlikle. E, ama olmayacağını neden dedim dedi. E, kafa yapılarımız hiç uyuşmuyor Selin dedi. Pazartesi günü de oldu. Biz e, Büşra ile birlikteydik pazartesi günü. E, yani dün, pardon Büşra ile değil, e, Büşra ile konuştuk. Sonrasında ben Büşra'ya dedim ki Büşra hani ben kararımı açıklayacağım.
Özür dilerim.
Çok yaşa.
Ben kararımı açıklayacağım dedim. Ee, Selçuk'la dedim hani e, hislerimi, e, onu beğendiğimi söyleyeceğim dedim. Sonrasında Selçuk'u e, şey yaptım, e, söyledim. Selçuk da e, tanımak ister misin beni dedim. Hani ben, normalde ben Perşembe günü her şey hani de, e, şey yapsın, durulsun. Perşembe günü buraya çıkıp e, Selçuk'a karşı bir şeyler hissettiğimi söyleyecektim. Zaten bunu ekibe de söyledim ben e, dün. Ondan sonrasında Selçuk dedi ki Selin dedi hani e, Süreyya'nın da dedi bir gururu var. E, bunu dedi hani yarın veya bugün açıklamayalım da Perşembe veya Cuma açıklayalım, en güzeli bu olur dedi.
Bir de ben
Ve biz zaten bir saniye Selçuk ve biz zaten e, ben olayım Selçuk olayım Selçuk olsun e, sürekli düşündük. Süreyya'yı kırmadan nasıl bu, böyle bir şey açıklayabiliriz gibisinden.
E, kesinlikle Selçuk değil, ben Selçuk'a duygularımı açtım. Aileme de söyledim e, böyle böyle hani ne dersiniz diye. Ailemle eğer bir şeyler gerçekten hissediyorsan açıklamak istersen açıklayabilirsin dediler. Yani Selçuk'un şeyle falan alakası yok. İşte Selçuk bana e, yazıp da ben sana karşı bir şeyler hissediyorum demedi. Ben ona e, güzelce söyledim.
Bunu sen başlattın.
Tabii ki ben söyledim yani Süreyya ile bittikten sonra Süreyya, Süreyya falan yoktu yani.
Esra abla bir şey sormak istiyorum.
Ben sordum bak gerçekten dedim e, aranızda bir şey varsa hala hayır hayır dedi, ben dedi koydum son noktayı, gündüz koymuştu zaten. Son noktayı dedi koydum. E, ben de e, dün de kesin kararımı açıklama şey, e, kararı aldım. Sonrasında ekibe söyledim. Normalde Perşembe günü açıklayacaktık.
Bugün editörle paylaşmış Selçuk.
Evet, e, evet haberim var. E, normalde dediğim gibi e, şey ekip söyleme kararı almış sanırsam e, size. E, Perşembe günü açıklayacaktık. Hani her şey durulsun sonrasında açıklamayı düşünüyorduk. Ama her şey bugün ortaya çıktı. Biraz iyi oldu, biraz daha kötü oldu. <laughs>
Ben şöyle bir dipnot geçebilir miyim?
Tabii buyurun.
Pardon. Ben ilk buraya geldiğimde, e, tekli aday olarak geldiğimde bana e, aklınızda birisi var mı dediklerinde e, var ama e, benim evlenip boşandığım için ona e, çıkamayacağımı söylemiştim. İsmini söylemiştim kendisinin.
Kim bu?
Selin Hanım'ın ismini söylemiştim zaten ben içerideyken ama ben evlenip boşandığım için e, kabul etmez diye düşündüm açık konuşmak gerekirse. Hatta ilk ailesine bunu söylerken özellikle söyledim. Yani evlenip boşandığımı söyle. E, bu şekilde sen kabul ediyorsun ama ailenin de rızasını almak isterim dedim. E, biz burada kimseye yanlış bir şey yapmadık. Kimseye terbiyesizlik de yapmadık. E,
Ama çocuklar şöyle bir şey var. Ee, Cuma günü hani buradan ayrıldıktan sonra cumartesi pazar bu kadar hızlı gelişmesi.
ama işte dediğim gibi ben zaten içimde bir şey besliyordum. E, bu sadece şöyle bir şey oldu. Pazartesi sabahının açıklanması ve e, benim de vaktimin çok dar olması.
Yani şimdi
E,
Yani peki benim aklıma direkt şöyle bir soru geliyor. Üç gün sonra ee, sen Selin'e şu anda Selin sana böyle bir teklifte bulundu diyelim.
hı hı.
Üç gün sonra ya ben ne yaptım acaba Süreyya'ya geri dönmem mi lazım dediğinde Süreyya'ya geri dönebilir misin?
Esra ablacığım, e, şimdi şunu
Hayır.
Peki.
da söyleyeyim ben. Ben Selçuk'a kendisinin yüzü de burada. E, söyledim yani hislerimi açıkladıktan sonra dedim ki Selçuk bak e, kimsenin ben günahına giremem. Eğer ki dedim aranızda, çünkü Süreyya da e, yalnız bir e, teyzeye bakan bir insan ve kimsesi olmayan bir kız. Bunun günahı asla çekilmez ve e, arası arası bozulduktan sonra hiçbir yuva olmaz diye düşünen bir insanım. E, Selçuk, e, Selin sen olsan da olmasan da e, bu zaten kararım kesin bir karardır. E, dedikten sonra zaten e, biz bir şey düşündük. Ayrıyeten hani e, biliyordum zaten böyle bir şey olacağını. E, Süreyya'nın e, kalbi kırılmasın, e, yalnız düşmesin diye biz zaten Cuma günü veya hatta haftaya e, açıklamayı düşünüyorduk.
Peki açıklama yapmadan önce özür dilerim.
E,
Sözünüze giriyorum.
O zamana kadar ikinizin de talibi gelseydi ne olacaktı?
Ben zaten onu da söyleyeyim Adnan abi. Bugün ekibe, pardon dün söyledim de ekibe, ekibe dedim ki ben talip istemiyorum. E, bilginiz olsun dedim. Hatta bugün de çıkarken e, Merve Hanım var ya arkada bizimle ilgilenen Merve dedim talibim varsa eğer ki dedim e, çıkartmazsanız çok sevinirim dedim. Dün de aynı şekilde söyledim. Yani onu şey yapmayın.
Çıkartmazsınız derken locada oturacak mıydım?
Yani talip getirmek is-
Biz
Yok loca...
talip şey yapmıyorum.
şöyle Adnan abi yanlış anlama. Biz ben ee,
İki gün boyunca bir nefes almak istediler. Bu olaydan
Kesinlikle.
şöyle ben
kurtulup ondan sonra açıklama yapmak istediler ama ha
Şu an abla ben ne isterdim biliyor musunuz?
Adnan abicim.
iki gün beklemişsin ha üç gün beklemişsin, hiçbir anlamı yok.
Bir saat, bir saat şimdi. Abla ben ne isterdim biliyor musunuz?
Bence şu anda çok özür dilerim. Şu anda bunun konuşulması da gayet iyi.
Tabii.
Ee, bu süre içerisinde ben önümüzdeki günlere de bakarım.
Ama ben şunu isterdim. Selçuk benim sevdiğim bir, sevdiğim, sevdiğim bir kardeşim.
Esra abla bir şey söyleyebilir miyim?
Orada da bizi telefonda dinleyen bir kardeşimiz var. O da bir genç kız. Onun da duyguları var, onun da arzuları var. Doğru mudur efendim?
Kesinlikle.
Ben isterdim ki Selçuk'un bu kararı, yani Selin'le olan kararını bir hafta sonra veya on gün sonra vermeni isterdim.
Adnan abicim zaten biz öyle yapacaktık.
Onlar zaten kafalarında öyle bir plan yapmışlar. Hani biz hiçbir şey
Ama Adnan
Yani Adnan abi.
sessiz sedasız oturalım, bir süre sonra açıklayalım diye.
abicim. Adnan abi.
Şimdi
Şu anda bugün editöre diyor ki ben Selin'i e, tanımak istiyorum, ben Selin'i seviyorum dediği zaman böyle bir şey bekletmenin bir anlamı var mı?
Selçuk.
Ama abla bu da bu sıcağı sıcağına bu olayın olması
Adnan abi.
Esra Hanım, Esra Hanım benim
normal mi?
Evet.
kafama benim kafama takılan şöyle bir şey var.
Adnan abi bir şey söyle. Dur Adnan abi bir saniye lütfen.
Lütfen e, Selin'cim.
Bir saniye. Şu...
Kafama takılan şöyle bir şey var. Şimdi Selçuk diyor ki ben ilk geldiğimde zaten Selin kafamda vardı ama kabul eder mi?
Hayır der diye.
He, acaba kabul eder mi etmez mi diye düşündüğüm e, zamanlar zaten Selin'in kafasına koymuş. Neden Süreyya'ya o zaman talip oluyorsun, geri çağırıyorsun?
Ha onu, onu zaten ben de onu söyleyecektim.
Niye teklif ediyorsun? Ama çok ayıp yani.
bak az önce konuşurken iyi dinlersen anlarsın ne demek istediğimi.
Ee, Esra abla.
Sen ilk geldiğimde, ilk geldiğimde dedin.
Dedim ki, dedim ki bak ben dedim ki ben evlenip boşandığım için kabul etmeyeceğini düşündüm.
Tamam ama sonuçta kafanda varmış ama
Bir kişiye bak
Ee,
Selin.
yukarıda Allah var.
Durdane ablam.
Yukarıda Allah var pardon canım. Yukarıda Allah var. O da arkadaşlarım bile hiç kimse Selin'le ilgili duygumu bilmiyordu.
Esra Hanım. Hayır ben onu demek istemiyorum Selçuk, sen beni yanlış anladın.
Ee, Durdane abla ben bir şey söyleyeyim
Ne olur
Ablacığım, ablacığım bir dakika.
mi? Bir saniye.
teker teker birbirinizi duyarak konuşur musunuz?
Ablacığım bir dakika. Hayır ben şunu anlamaya çalışıyorum. Şimdi Selçuk ilk geldiğinde kafasına zaten Selin'i koymuş. Selin haberi var yok önemli değil. Kay, koyum ama geldiğimde söyledim diyor. Selin kafamda var dedim diyor.
Kimseye söylemedim ablacığım. Kimseye söylemedim.
Sonra nasıl Süreyya'ya tekrar dönüyorsun, talip
Süreyya
Ama bak
oluyorsun?
talip olarak geldi.
sen, sen, tabii tabii.
Çok ne olur bakın e, herkes aynı anda üst üste konuştuğu zaman hiç kimseyi duyamıyorum.
Herkes birbirinden etkilenebilir ama e, hayat şartları ve yaşam koşulları ile ilgili uymazlıkları olabilir. Selçuk'un da anlatmak istediği o. Etkilendim ama şartlarımı kabul etmeyeceğinden dolayı kaygılıydım. Kendimden emin olmadığım için.
Ama sonuçta yine
Böyle bir girişim
Diyor ki o zaman Dürdane de diyor
çıktı ortaya.
Şimdi.
ki niye diyor Süreyya'ya tekrar geri döndü diyor.
etkilenebilir. Et, ama
Evet, onu demek istiyorum, evet.
O zaman
et